Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir satranç videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu satranç videosunda başlıktan gördüğünüz gibi anlatarak oynuyorum yapacağım. Yüksek ihtimalle başlığa öyle bir şey yazacağım eğer kötü bir şey olmazsa. İşte orada ne ya? Tamam. Arkadaş olmuşuz. Bekle. Benim bunu neyse boş ver. Boş verin. 5 verin diyordum az. GM biriyle arkadaş olmuşum. GM Grandmaster tanıyan var mı bunu? Tanıyan var mı? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bekleyin buna bakalım. Kusura bakma abi ama ben seni tanımıyorum ya. Ben seni tanımıyorum. Tamam, tanımıyorum. Anlatarak oynuyorum yapacağız. Bedava üyelikten ben de yararlandım. Hocam başla ya. Ne olur Allah'ını seviyorsan başla. Başlamıyor. Çıkalım. Aa, tam başladığı anda çıktık ha, neyse. Tamam. Tamam. Sicilya. Najdorf oynamaya çalışacağım eğer rakip izin verirse. At çıkalım. Gelişim yapıyoruz abicim. Merkez oynayalım. Tamam. Burayı tutuyor zaten. Tamam. Bunu tutalım. Filimize çıkalım. Atımızı bekle. Atımızı bir gelirse merkeze yeni bir piyon yerleştiriyoruz. Güzel. Tamam hocam, tamam. Atımı nereden yararlansam atı çıkarak. Şimdi bir o atı boş verelim ama boş vermeyeceğiz şimdi. F6'dan mı çıksak? Bekle. Bundan çıkalım. Yerse bunu yeriz. Tamam. Kısa roku hazırlayacağım ben. Ama rakip uzun rok atacağımı düşündü ki oradan atak yapıyor. Almadı aga. Tamam. Neyle alırsan al. Al sen bir şeyle. Tamam. Kısa rok attım. Tamam. Şimdi bu fili bir yere atacağım. Rokunu bozdum. Tabii ki bu da bir iyi hamledir. Filmi geliştirmem için bunu oynamam gerekiyor. Bu çapraz çok sıkıntılı çünkü. Görüyorsunuz geliştirilmiyor. Biz de bunu oynayalım aga. Tamam. Şimdi tamam aga. O fili değişime zorladık. Arkasında var çünkü kale. Kale diye bir taş var. Bekle.
Aga boş ver, tamam o düşsün. Düşecek zaten, düşecek. Aslında bak buradan mı geçsek? O filin gelişimine bir ara bakarız aga. Eğer H4 sürerse şah çekerek gelişeceğim. De şu kale var ya, çok sıkıntılı kale. Bu fil çıkamıyor. Şimdi bir şuraya aktaralım, belki bunu süreriz. Kaleyi bak buradan gelişmeyi düşünüyorum. Diğer satır. Yemedi. Bunu yiyeceksin ama. Yemezsen buradan yiyeceğim zaten. D çarpı C5. Tamam. Adı üstünde anlatarak oynuyorum. Anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım. Tamam. Yiyeceğiz. Bunu da alacak. Şimdi bekle, ne yapalım. Filmimizi tamam buraya aktaralım. Bak bunu sürecek. Bak. D5'i sürecek. Ben size demiştim. Belki tuzağa düşer mi? Düşer misin? Düşmez. Aga 10 dakikalık. Tamam. O zaman bunu biz A6'ya atacağız. Tamam. Buradan geliştireceğiz o zaman. Yiyelim. Tamam. Hah, tamam. Taşımızı geliştirdik şimdi. Tamam. O taş gelişildi. Tamam. Buradan bir şah çekme isteğim var benim. Şah çekilmiyor ama yine de oraya taş soktuk. Tamam. Güzel. Bu piyon yalnız işlevi yok, bu piyonun işlevi. Ha, artık işlevi var. Tamam. Tamam. Aa! Aa, tamam. Relax oyna. Relax, relax, relax. Aa, ya tamam, relax, relax, relax ol biraz. Relax. Relax, relax. Kanka zaten başka bir hamlemiz var mı diye bakıyorum da. Yerde küçük oluşturuyor. Oo. Aa, onu al. Tamam. Bunu istedik. Bunu istedik. Çatal. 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 Ha. Çataldan çıktı. Allah. Çataldan çıktı. Bak. F7 piyonunu alamıyor. F7 piyonu alınmıyor. Alınmıyor. Alınamıyor. O kale istekte. Kaya. Şah çeke çeke durduğu için o kaleyi bekle. Vurdu. F7 alacak. Aldı. Şimdi onu alacak, mat isteyecek. Ne yapacağız? Biz oradaki matı tutmak için hiçbir şey yapamayacağız. Allah kahretsin.
Belki siyah karelerden şah. Hocam almadı. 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 Bekle bekle bekle. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Of ya. Arkadaşlar benim blitz'im çok düşüyor şu an. Yıldırım satrancım. Neden böyle ya? Bu arada harbiden GM arkadaşım. Bekle bekle. Ben de bu maçımı yapayım bekle. Bu falan mı? Hocam ipucu ver. Vezirle mi oynayacağım? Film patlatacağım. Bu arada uyduruyorum. Au! Got a brilliant finish. Tamam hocam. Cidden anlatarak oynuyorum yapmak için şimdi bir de 5+0 maç gireceğim. Blitz'te. Bu sefer yeneceğim. Süre avantajı da var. Burada. E4'te başladık. Merkeze oynadık. Tamam. Ben eğer atla piyano tutarsa tamam. Varyantı oynayacağım artık. Sonra da F5 C5 oynayacak herhalde. Fil onu tutuyor çünkü. Farklı bir şey oynadı. Tamam. Buraya kaçacak. Kaçmazsa da bunu bak şimdi 6'ya kaçarsa fille vuracağım. Eğer C6'ya kaçarsa D5 süreceğim. Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Bilmem anlatabildim. Hocam ikisini de boşa koydun sen. Gambit falan denemiyordu. İnşallah Gambit falan. Şaka mı? Şaka mı yapıyorsun agacığım? Aga tamam. Bu iyi. Bu iyi hamle bak. Bir de bunu da yiyormuş. Tuzağa koydum şöyle. Hem E4'teki piyonu istemiştim hatta. Hatta istiyorum bakın. Hah, adam harbiden görmedi. Eğer şahın önünü açarsa şah çekeceğim F'teki piyonumla. Oğlum ne yapıyorsunuz? Aga bak. Şimdi. Oo! Bekle. Burada işte atı buraya aktarırsa kötü olurdu. Buraya aktarırsa alıyordum ama buraya aktarırsa pek bir şey olmuyor. Tamam. Sakin de ben de. Zaten bu oyun bak. F8'e kaçarsa mat yok. En azından şimdi mat yok. Ama eğer D8'e kaçarsa mat. Tamam terk. Zaten rakip o kadar iyi biriymiş ki.
Yenmemiz basit oldu. Neyse. Beleş bir puan. Hadi bakalım. Maç daha girelim. Sicilya hocam. Sicilya. Sicilya'yı severiz. Sicilya benim en sevdiğim açılış. Artık da rakibin hamlelerine göre değişik yapabilir. Buna ben bunu oynuyorum aga. Ben bunu seviyorum. Alalım hocam, alalım. Alalım da alalım. Aa, Mora Gambit. Mora Gambit'in farklı bir şekli. Herhalde tamam. Atımı çık. Film çıkıyorum aga. Hocam tamam. Atımı bak çıkıyorum. Amaç rakibe bekle. E5 sürüyorum. Oluyor, oluyor, oluyor. Ya da hayır. Hocam süremiyoruz biz en iyisi. En iyisi buradan fil çıkıp rok atalım. Kısa rok. Filden çıkacağım. Rok atacağım. Tamam hocam. Tamam. Bir de şu at orada olmasaydı var ya. Bak F3'teki at olmasaydı eğer D4 boşta kalacaktı. Anlatabiliyor muyum? Çünkü iki taşla saldırıyorum. İki taş tutuyor. Üç taşla saldırırsam tamam. Uzun rok mu atsak ya? Bak uzun rok atalım, ona baskı yapalım. Ne dersiniz? Ne dersiniz? Ne dersiniz? İşte bu. Tamam. Aa, tamam. İki piyon öne geçmiş olur. Zaten bir piyon öndeyiz bile zaten. Tamam hocam. Tamam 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 tamam. Relax, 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 relax. Relax, relax, relax. Tranquilo, tranquilo. Tamam hocam, tamam tamam tamam. Süreden mi yeneceğiz? Süreden, tamam. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Hocam ye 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 ye. Ye ye ye. Tamam tamam. Sakin hocam, relax, relax, relax. Relax, relax, tranquilo. Relax, relax. Relax, relax, relax. Relax, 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 relax. Bunu oynadı. Hem bunu oynayayım hem Çatalovski isteriz buradan B5 gibi. Bekle bekle bekle. Bak. Çatalovski uyuturum, uyuturum. İşte bu, bu, bu. Hocam. Ufak bir avantajım var. Bir de o atı kaçarsan eğer, bir de oradaki C3'teki piyon düşüyor eğer A4'teki atı kaçarsa. O yüzden dikkatli olması lazım bu hamlelere karşı. Tamam.
C bile kaçamıyor. Ha, kaçabiliyor, tamam. Bekle. O fil boşta ya. Ben kör müyüm ya? Amacımız zaten o fili almaktı ya. Of, Çadalovski atmıştık ya. Tamam. Yine aldık, yine aldık, yine aldık. Allah'tan rakip birazcık kötü oynadı. Birazcık değil, bayağı bir kötü oynadı. Da Allah'tan o fili yine alacağız. Uf. Acaba rakip kendi vezirini açmazı alırsa çok güzel hamleler doğuyor orada. Al al al. Al. Rakip vezirle aldı. Şaşırdı. Şaşırttı. Bekle, şurada ne oynayabiliriz? Sürüyor musun hocam? Sür gitsin, sür gitsin. Atak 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 atak. Tamam. Kanka bana tempo kazandırdın. Ben zaten buradan kaçacaktım ki. Hı? Fili E7'den gelişip şahımızı çok güvenli bir yere almaya çalışacağım orada. Tamam. Ver veziri. Tamam. Şimdi bekle. Bekle aga. Tamam. Burayı bir kaçalım. Tamam mı? H4'ü tutamıyor adam. Yani H4'ü tutmak için rakibin kendisi H4 oynaması lazım. H4 ya da H3 gibi oynarsa da G3 boşta kalacak. Tamam. Relax, tranquilo, tranquilo. Bekle aga. Ben bunu kaçtığımda oradan mat. Edem biliyor mu vezirle? Edemiyor oğlum, zaten buraya tutuyor ya tekrardan kaçtığında. Ha, tamam. Tranquilo, tranquilo. Tamam. Herhalde süreden bayılacağız adamı. Yoksa ben mat ederdim de süreden de olmasa. Tamam. Sür, parçala, parçala. İçinden geç hocam, içinden geç. At D6 nasıl fikir? At E D6. Öyle diyeyim ben. Var yine kafanız karışmasın. Oraya gidemiyor ama yine de diyeyim ben öyle. Bak orada H4 ama at E D6 demez. Boşa mı koydu, boşa mı koydu, boşa mı koydu? Ha, yiyeceğim de çatal atacak ha. Bizde o kadar ufak bir zeka yok aga. Bizde büyük zeka var. Büyük büyük. Sonra bunu alacak bak böyle, tamam. Süreden yeneceğiz. Süreden rahat cana yeneceğiz aga. Tamam hocam, tamam.
Ver veziri dedik, tamam mı? Bekle bir. Bunu alacağız bekle. Bekle. Vezir A7'ye kaçacak. Başka bir alanı var mı? Yok. Yok bir kere. Başka bir yere bile kaçamıyor yani. Cidden vezir A2'de kalmak zorunda kalacak. Sonra B5 düşecek çünkü bizim oradaki bekle, şah çekti. Boğmaca matı falan mı geliyor? Bekle. Bekle, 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 bekle. Bekle hocam, bekle. Tek diyebileceği yer burası. Çatalkovski falan da yok. Tamam. Şimdi bunu oraya kaçacaksın. Tamam. Bunu almayacağım. Bunu almayacağım. Aga boğmaca matı inşallah gelmez ya. Nasıl bekle. Buradan mat çıkmıyor. Tamam. Ha, neyle alırsa alsın ben bunu oynayacağım. Tamam hocam, tamam tamam tamam. Bak süreden bayılacak. Süreden bayılacak rakip. Rahip. Rakip, rakip, rahip ne? Düştü düştü. Ha, tamam düşmedi. Aa, Şadalowski atmış. Neyse süreden yeneceğiz. Yeneceğiz, yeneceğiz. Geçecek, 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 geçecek. Geçecek, tamam. O açmazdan yararlanamayacaksın ki süren yok. Bak. Bekleyin. Çok zevk alıyorum ama. Ne? Nasıl 8 puan? Nasıl 8 puan? Yuh, nasıl? Bu nasıl 755? Bu nasıl 755? İnanmıyorum ya. Bu arada harbiden GM bir arkadaş oldu. Günlüğü de 400 ya. Hocam Narita. Yani bizim Sabu. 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 Ben onu göndermiştim zaten. Narita. Göndermeyen mi vardır? <laughs> Eyfel Kulesi adam var. Hocam kaça düştü? <gasps> Aa, çıkmış. 2318. Yalnız 97 2.7 ile nasıl oynadı Sabo'cum bilmiyorum. Sabo kazanan taraf.
Beyazın orada güzel kara kareli fili açarak merkezi ele geçirmek. Giuoco Piano. Bu hamle fili Tek iyi hamle budur.
Ben bu kadar varyant asla bilmem. Cidden mi?
Bu hamle.
E hocam bu neden kötü mesela olur? Dur bana söyleyin. Neyse boş verin.
Bu hamle daha iyi bir yolu kaçırmak.
Anlatarak oynuyorum. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Bye.